Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz orkidemi bu duruma getirebilmek için titizlikle doğru bakımını yapmayı sürdürdüm. Birazdan izleteceğim eski videolarıyla iyiye giden süreci sizlere sunacağım. Şimdi bana ulaştığı ilk zamanı ve en problemli halini görelim. Tarih 17 Ocak 2023. Bundan 7 ay önce. Dallarının tamamının kuruduğunu, yaprakların kendini bırakmış hali. Orkide olduğunu anlamak dahi zor. İşte böyle bir durumdan son durum haline getirebilmek kolay olmadı. Uygulamış olduğum videolarımla sizlere aktarmaya çalıştığım tüm yöntemleri denedim. Doğru bakımın neticesini yeni çiçek ve tomurcuklarıyla almıştım. Ve sizlerle bu halini de paylaşmıştım. Tarih 27 Haziran 2023. Bu videomda yakın zamanda tomurcukların çiçekleneceğini, imkan bulduğumda sizlerle paylaşacağımı dile getirmiştim. Çiçekli olan bir orkideyi öldürmek ve çiçeksiz ölmekte olan orkideyi kurtarmak iki zıt durum değil mi? Doğru bakım yapıldığında bu eşsiz güzel bitkilerimizi hatıralarıyla yaşatabiliriz. Doğru bakım için kanalımın videolar kısmında olan tüm videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Orkidemin 7 ay önceki ve 1 ay önceki halini gördük. Son durumunu görelim. Tarih 12 Temmuz 2023. İşte orkidemin son durumu. Salkım saçak çiçekli durumda. Aylar önce buradan budamasını yapmıştım. Yandal vererek ne kadar doğru yerden budamasını yaptığım anlaşılmakta. Orkidem buradan ikinci dalını çıkartarak ne kadar sağlıklı olduğunu belirtmekte.
Orkidenin bol dallı ve çiçekli olması en güzel durumdur diyebilirim. Şimdi orkidemin bol çiçekli olan dalını kurdele ile sabitleyeceğim. Bu işlemi zamanında yapmalıyız. Erken sabitlemeye çalıştığımızda dalın kırılma ihtimali var. Geç yapıldığında ise çiçekleri taşıyamayıp kırılabilir. Bu şekilde diğer dal da ortaya çıkmış oldu. Evet, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup destekleyen herkese teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok değerli. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için Orkide Evi isimli kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.